Değerli basın mensuplarımız, davetimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Malumunuz üzere 31 Mart 2024 yerel seçim için propaganda dönemi seçim çalışmaları startını dün tüm teşkilatlarımız, ana kadememiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, merkez ilçemiz, değerli iki milletvekilimiz, kıymetli belediye başkanımız ve inşallah devam edecek yeni dönemde belediye başkanı adayımızla birlikte Damat İbrahim Paşa'nın yadigarı Kurşunlu Camii'nde Cuma namazına mütakip dualarla start verdik. İnşallah 20 yıldır devam ettiği gibi aynı şekliyle 31 Mart'ta da AK Parti belediyeciliğini de tekrar Nevşehir'imizde devam ettireceğiz. Bunun inancı ve kararlılığıyla çalışmalarımıza startı verdik. İnşallah hem değerli milletvekillerimiz hem tüm teşkilat kademelerimizle beraber büyük bir inanç, kararlılık ve motivasyonla çalışmalarımızı yapacağız. İnşallah milletimizin de teveccühüyle bir kez daha 31 Mart'ta zafere ulaşacağımıza inancımız tam. İnşallah bu seçim döneminin partimiz, ilimiz, şehrimiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Güzel bir demokrasi yarışı içerisinde geçmesini temenni ediyorum. Bir kez daha hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, değerli il başkanım, değerli milletvekilim, değerli belediye başkanım, kadın kolları, gençlik kolları başkanlarım, Nevşehir'imizi Türkiye'ye ve dünyaya duyuran siz değerli basın emekçileri, basın mensuplarımız, değerli abilerim, ablalarım, kardeşlerim, hepiniz bu güzel, bu özel güne hoş geldiniz. Değerli başkanımın bahsettiği gibi dün bir kampanyanın nereden başladığı önemli. Nevşehir'imiz içinde Nevşehir'imizin banisi Damat İbrahim Paşa'nın Kurşunlu Camii'den başlamak suretiyle dün startımızı verdik. Elhamdülillah kalan bu 63 gün süresinde de şimdiye kadar olduğu gibi biz dün itibariyle sahaya çıktığımızda bütün teşkilatlarımızla biz zaten sürekli sahadaydık. Seçimden seçime değil, görevi aldığımız ilk günden itibaren gerek belediye başkanımız, gerek milletvekillerimiz, gerek tüm kademelerimiz zaten sahadaydık. Çok şükür ki bunun rahatlığını da sahaya çıktığımızda görüyoruz. Elhamdülillah önümüzdeki bu 63 günlük süre içerisinde Sayın Doktor Mehmet Savran Başkanımızla beraber Allah'ın izniyle Nevşehir'e yeniden imza atacağız. Nevşehir'de başladığımız kutlu yolculuğumuza devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Ben aday açıklama programında birçok yerde de konuşuldu. Sayın Cumhurbaşkanımıza bir söz verdim. Teşkilatımızla beraber hep beraber bir söz verdik. Dedik ki Nevşehir'de tarihin en yüksek oyunu alacağız dedik. Allah nasip ederse verdiğimiz bu sözün arkasında durmak suretiyle sahada var gücümüzle tüm teşkilatlarımızla, ana kadememiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, biz milletvekilleri hep beraber AK Parti'ye gönül verenler olarak inşallah Nevşehir'imizi iktidarımızın da gücüyle, Sayın Cumhurbaşkanımızın da bizlere olan desteğiyle Nevşehir'e yeni hizmetleri, yeni projeleri hayata geçireceğiz. Bu noktada bizlere en büyük desteği verenler siz değerli basın mensuplarımızsınız. Tabii ki diğer partilerimizin de adayları var. Bütün adaylara da inşallah bu yolda başarılar diliyoruz. Bu süreç içerisinde centilmence birbirimize saygı, sevgi çerçevesi içerisinde bir çalışma diliyor. Hepinize tekrardan teşrifleriniz için teşekkür ediyor. Bu toplantının ve önümüzdeki seçim sürecinin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sağ olun.
Çok kıymetli il başkanım, kıymetli vekilim, belediye başkanım, gençlik kolları başkanım, kadın kolları başkanım ve çok kıymetli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz, sefalar verdiniz. Burada sizinle bir arada olmaktan gerçekten mutluyum. Tabii 18 Ocak'ta Cumhurbaşkanımızın aday tanıtımıyla başlayan bir yeni bir sürece girdik, yerel seçimler sürecine. Orada Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle Sayın Doktor Mehmet Savran tekrar belediye başkanı adayı olarak da ilimizde, partimizde temsil edecek inşallah. Tabii biz 2004 yılından beri hep AK Parti belediyeciliğiyle tanışan bir iliz. Allah izin verirse bundan sonraki süreçte de bu hep beraber devam edecek. Sürekli sahadayız. Mehmet Başkanım sürekli sahadaydı. Tabii seçim dün itibariyle Cuma namazından sonra hayırlı dualarla tekrardan seçim startı verdik. İl başkanlığımız, il teşkilatımız ve milletvekilleri olarak da belediye başkanlığımızla beraber inşallah sahadaki ola geldi sürecimizi bir iki vites daha artıraraktan inşallah 31 Mart sabahına kadar çalışacağız. 1 Nisan'da da Allah izin verirse 1 Nisan sabahı bu saatlerde hayır dualarla belediyemizi tekrardan AK Parti'mize, Mehmet Savran'a teslim edeceğiz Allah izin verirse. Biz burada Nevşehir halkına güveniyoruz. Birlik ve beraberlik içerisinde tek vücut olaraktan biz bu yola çıktık. Allah izin verdiği müddetçe de inşallah bu sürecimiz devam edecek. Yapıla gelenler var, yapılamayanlar var. Biz bu yapıla gelenlerin üzerine daha çok gayret göstereceğiz. Yapılamayanlar için vekillerimizle, hükümetle beraber, Cumhurbaşkanlığımızın önceliğinde inşallah Nevşehir'imize daha güzel hizmetler yapacağız.
Birlik ve beraberlik olduğu müddetçe, samimiyet ve gayret olduğu müddetçe de Rabbim bereketlendiğine biz her daim inanıyoruz. İnşallah önümüzdeki bir 5 yıllık süreç Nevşehir için daha bereketli ve hayırlı olacağına inanıyoruz. Bu süreci sizler bizler kadar daha çok yakından takip ediyorsunuz. Bizlerden daha çok sizler kamuoyuna duyuruyorsunuz. O yüzden hep beraber el birliğiyle sizlerle bir yek vücut olup çalışacağız. Rabbim şimdiden hayırlı mübarek etsin diyorum Sayın Başkanım. İnşallah sonuçta biz sefere talibiz, zafer Allah'tandır diyoruz. Hepinize teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum inşallah.
Herkese günaydın, hayırlı sabahlar. Davetimize icabet ettiğiniz için, bizleri bu cumartesi sabahında yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyoruz. Sayın İl Başkanım, kıymetli vekillerim, teşkilatımızın kıymetli teşkilatları, değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 3 yıllık bir sürecin sonunda demokrasinin kuralı gereği yeniden halkın iradesinin tazelenmesi, yeniden tecelli etmesi amacıyla 31 Mart 2024'te bir seçim yaşayacağız. Ve biz de dün tüm teşkilatımızla, il başkanlığımız önderliğinde, vekillerimizin katkısı ve teşkilatımızın kıymetli katkılarıyla Kurşunlu Camii'den seçim başlangıcını, seçim çalışmaları başlangıcını yaptık. Memleketimize, şehrimize, insanlarımıza hayırlı olsun. Bizler 3 yılda her zaman halk eksenli, vatandaş memnuniyeti üzerine kurulu bir hizmet vermeyi planladık. Siyaseti vatandaşa hizmet etmek amacıyla bir araç olarak ve bundan sonra da bu şekilde görmeye devam edeceğiz. Hiçbir zaman şöyle mikrofonları da yukarı.
Başkanım isterseniz oturarak konuşun daha iyi olur.
Öyle mi?
Hı hı.
Tamam. Hiçbir zaman siyaseti, oturduğumuz makamları kişisel algılamadık. Bunların halka hizmet için birer araç olduğunu ve halka karşı kullanılmayacağını hiç aklımızdan çıkarmadık. Kin tutmadık, adam ayırmadık, taraf tutmadık ve her zaman hakkın, adaletin ve insanlığın yanında olduk. Bu sayede de çok şükür sahada da gördüğümüz, anketlere de yansıyan büyük bir halk teveccühüyle karşı karşıyayız. Hiçbir zaman kerabeti kendimizde görmedik. Kerametin birlikte, beraberlikte ve çalışmakta olduğunu aklımızdan hiç çıkarmadık.
Teşkilatlarımızı, bizlere yardım eden insanları, ekibimizi, personelimizi hiçbir zaman dışarıda görmedik. Hiçbir zaman onların emeğini küçümsemedik. Ve birlikte çalıştığımızda daha iyi yapacağımızı hiç aklımızdan çıkarmadık. Hep söylüyorum, 14 Mayıs seçimlerinde de sayın vekillerimizle, il başkanımızla gezerken de sık sık söylüyordum. Dersini günü gününe çalışmış bir öğrenci rahatlığı var bizde. Bu asla bir rehavet değil. Her şeyin daha iyisini, hizmetin de, halk teveccühünün de daha fazlasını yapmak için yine durmadan çalışacağız. Buradan ben tüm teşkilatımıza, kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza, evlerini bırakıp, belki çocuklarını bırakıp, işlerini bırakıp bizlerle cadde cadde, sokak sokak gezen kıymetli insanlara huzurlarınızda bir kez daha minnetimi iletmek isterim. Hiç kimse tek başına başarılı olamaz. AK Parti teşkilatları 22 yıllık AK Parti başarısının en önemli unsurudur. Ve biz bunu hiçbir zaman unutmadık, unutmayacağız. Teşkilatlarımız sayesinde, vatandaşlarımızın teveccühü sayesinde, Cumhurbaşkanımızın başarılarına teveccüh sonucu ismini duyuran bir yerlere gelip de sonra kerameti kendinde sanan insanlardan hiçbir zaman olmayacağız. Nevşehir'de yapılacak çok iş var. Belki yıllardır konuştuğumuz dillere pelesenk olan işler de var. Hatta her seçim boyunca gündeme gelip alevlenen konular da var. Çok şükür bu 3 yılda bu bahsedilen konuları isterseniz yine bir kere daha ismini zikredeyim. Çevre yolu, kentsel dönüşüm ve sanayi dükkanları konusunda 3 yıldır önemli bir aşamaya geldik. Çevre yoluyla ilgili 18. madde uygulamasını kamulaştırmayı tamamladık. 2024 yılının yatırım programına, Ulaştırma Bakanlığımızın yatırım programını aldık. Bu konuda da Sayın İl Başkanımız, kıymetli vekillerimiz ve kıymetli valimize bir kez daha huzurlarınızda teşekkür etmek isterim. Sanayi dükkanlarıyla ilgili 350 dükkanın yapılabileceği bir arsayı belirledik. Şu anda TOKİ'de uygulama projesi çiziliyor. Ve sanayideki kiracı esnafımızın en kolay şekliyle ödemesi amaçlı bir plan üzerinde çalışıyoruz. Bu TOKİ üzerinden olabilir veya farklı bir yöntemle olabilir. İnşallah onu da gerçekleştirmek için var birlikte çalışacağız. Öte yandan kentsel dönüşümle ilgili vatandaşla metrekare usulü anlaşma yöntemi geliştirerek daha kolay bir anlaşma zemini oluşturduk. Kış ayı başlaması nedeniyle yine orada oturan vatandaşlarımızın ricasıyla İhalenin yapılmasını, oradaki inşaatın başlamasını Haziran, Temmuz aylarına erteledik. İnşallah vatandaşımız tekrar bizi görev başında tutacak ve o hayalimizi de, o amacımızı da Nevşehir'in merkezindeki kentsel dönüşümün bir an önce başlayıp bitmesi hayalimizi de gerçekleştireceğiz. Yeni dönemde birçok projemiz var. Projelerimizin temel özelliği ayakları yere basan, Nevşehir'in sorunlarını bilerek ve bu sorunlara öncelik vererek tasarlanmış, özel sektörün, özel yatırımcıların yapacağı işleri proje olarak değil de onlara kolaylık sağlayarak, onlara zemin oluşturarak zaman içinde daha fazlasını oluşturmak amaçlı bir yol izledik. Bizim projelerimizde bizzat belediyemizin yapacağı veya belediyemizin talepleriyle hükümetimiz tarafından, Cumhurbaşkanlığımız tarafından, devletimiz tarafından yapılacak projeler içeriyor. Öte yandan Nevşehir'in fiziki şartlarını bilerek, Nevşehir'in önceliklerini bilerek hareket ettik. Bunları da inşallah önümüzdeki cumartesi günü güzel bir programla, bir proje tanıtım programımızla sizlere tanıtacağız ve tüm halkımıza ilan edeceğiz. Biz Nevşehir'i seviyoruz, Nevşehir'e sevdalıyız. Bundan hiçbir zaman vazgeçmedik. Nevşehir'le ilgili, Nevşehir'in insanlarına yönelik, Nevşehir'in insanlarının kötülüğünü amaçlayan ve kendi menfaatlerini amaçlayan her türlü oyunu bozduk. Hiçbir zaman geri adım atmadık. Her zaman birlik, beraberlik ve çalışmanın kıymetini bildik. Yeni dönemde de inşallah az önce Sayın Vekilimizin de belirttiği gibi, Cumhurbaşkanımıza söz verdiğimiz gibi, insanlarımıza, halkımıza, vatandaşımıza söz verdiğimiz gibi Nevşehir tarihinde belediye seçimlerinde alınmış en yüksek oyla tekrar bir 5 yıl daha başkan olarak hizmet etmeyi amaçlıyoruz. Hiçbir zaman başkanlığı bir makam, mertebe, bir üstünlük vesilesi saymadık. Belediye başkanlığı halkın hizmetine girmektir. Halkın hizmeti için oturulan bir koltuktur ve bu akıldan hiçbir zaman çıkarılmamalıdır. Bir kez daha bu davetimize katıldığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Bu seçimin tüm adaylara, tüm partilere, tüm seçmenlerimize hayırlı olmasını diliyorum.
İyilikle, güzellikle, hizmetlerimizle yarışacağımızı, hiçbir zaman polemikler içine girmeyeceğimizi, kötüleme, aşağılama, ayrıştırma gibi bir yöntem seçmeyeceğimizi, hayali düşmanlarla savaşmayacağımızı buradan ilan ediyorum. İyilikte yarışalım, Nevşehir kazansın, Türkiye kazansın. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Konunun bir tarafı olarak ben de birkaç şey söylemek istiyorum. Aslında az önce yaptığım konuşmada bunu dile getirmeye çalıştım. Bizler siyaseti bir yerde bir makam sahibi olalım, bir takım avantajlar elde edelim diye yapmıyoruz. Bizler siyaseti halka hizmet etmek için yapıyoruz. Ve halka en iyi hizmet edebilecek, halkın teveccühünü almış veya alacak adaylar belirlemeye çalışıyoruz. Bu dönemde de genel merkezimizde Sayın Cumhurbaşkanımız her zaman olduğu gibi titiz bir çalışmayla adaylarını belirledi. Aday adaylığı sürecinde tüm aday adaylarımız, resmi olarak başvuranlar beni ziyaret etti. Onlarla hatta birlikte resmi programlara katıldık. Hiçbir zaman aramızda bir rekabet, yani sosyal anlamda bir rekabet olmadı. Sayın Başkanımla defalarca bu konuyu konuştuk. Diğer kamuoyunda adı geçen adaylarla ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Biz her zaman şunu söyledik ve bunu uyguladık hep beraber. Az önce de belirttim. Biz kendimizi anlatalım, iyilikleri anlatalım, yapacaklarımızı anlatalım. Takdiri zaten verecek olan yer Sayın Cumhurbaşkanımızdır nihayetinde ve onun da bakacağı kriterler, bakacağı ölçütler bellidir. Hiçbir zaman birbirimizi kötüleme, ayrılma gibi bir yola girmedik. Bunu girmediğimiz gibi bundan sonra da bu bir süreçti, aday belirlendi. Bundan sonra da bu adayın AK Parti adına çok kuvvetli bir şekilde seçilmesi gerekiyor. AK Parti'de teşkilat aidiyeti olan, kendini memleketine ve davasına adamış hiçbir insan aday belirlendikten sonra o adayın aleyhine çalışmaz, onunla ayrışmaz, onunla kavga etmez. Biz de bunun bilincindeyiz. Bir de bence artık Nevşehir'de bu demokrasi kültürünün oturması gerekiyor. Sanki insanlar siyaset için birbirlerinin işte kuyusunu kazıyor. Sanki birbirlerine işte arkadan oyunlar çeviriyor gibi bir algı var. Ve duyduğunuz, konuşulan, yapılan dedikoduların büyük bir çoğunluğu da Yalan, yani asılsız. Çünkü bu süreçte kulaklarımıza neler geldi Sayın Başkanımla dönem dönem oturduk, bunları değerlendirdik. O yüzden biz her zaman şunu söylüyoruz. Amacımız halka hizmet, amacımız koltuk değil, amacımız kişisel çıkarlarımız değil. Halkımız bir tercih yaptı. Cumhurbaşkanımız bu yönde bir inisiyatif kullandı ve bizler de tüm teşkilatlarımızla birlikte memleketimiz adına, AK Partimiz adına en iyi sonucu almak için çalışacağız.
Var mı başka sual?
Başkanım, diğer belediye başkan adayları ne zaman açıklanıyor?
Evet, Alparslan. Şimdi biraz önce başkanımın da ifade ettiği gibi bizde çok titiz bir çalışma var. Yani birçok unsuru var. Malumunuz teşkilat temayülleriyle başlayan bir süreç. Sonrasında anket çalışmaları, daha sonra saha taramaları, sonra buradaki heyetin Cumhurbaşkanımız tarafından kabulüyle genel merkezde istişareler ve geçtiğimiz hafta itibariyle çarşamba günü gene heyet olarak genel merkezde Sayın Efkan Ala'nın başkanlığındaki komisyonda istişarelerimizi yaptık. Artık bundan sonraki süreç tamamen genel merkezimizin iradesinde. Daha önceki gazeteciler gününde, çalışan gazeteciler gününde bir araya geldiğimizde ifade etmiştim. Ay sonu gibi işaret edildi ama gene bekliyoruz. Tabii buradaki değerli arkadaşlar 20 Şubat listelerin YSK'ya verileceği en son tarih. Çok üzerinden zaman geçmedi. Hatırlarsanız 14 Mayıs seçimlerinin YSK'ya listelere verilme tarihi 9 Nisan Pazar. Arkasından 11 Nisan Salı günü aday tanıtım toplantısı yaptık Ankara Arena'da ve 12 Nisan Salı günü seçim startı vermiş. Dolayısıyla 31 gün süren bir propaganda dönemi var idi. Seçim çalışma dönemi vardı. Daha önümüzde uzun zaman var. Milletimizin için en uygun, en yüksek oy alacak, en fazla teveccüh gösterilen, en iyi hizmet edecek, en doğru adayı tespit etmek için tüm teşkilatlar ve genel merkezimiz büyük bir hassasiyetle çalışıyor. Dolayısıyla biz de süreci birlikte bekliyoruz. Artık çok uzun bir zaman kalmadı ama şuna hiç endişe etmeyin. Biraz önceki bu tarihleri niye anlattım?
Öyle güçlü bir organizasyonumuz var, öyle güçlü bir teşkilatımız var ki 14 Mayıs seçimlerinde de 31 gün sürede gitmediğimiz nokta kalmadı ki o bir genel seçimdi. Tüm köyler, tüm beldeler dahil. Dolayısıyla önümüzdeki 63 günde, bugün itibariyle söylüyorum, Allah'ın izniyle bu organize teşkilat, bu motive teşkilat her noktaya ulaşır. Tabii insanoğlu aceleci. Bir an önce olsun, bir an önce bitsin diyor. Ama bu işin bazı teamülleri var. Titizlikle çalışma var. Bir kez daha ifade ediyorum. İnşallah önümüzdeki hafta içerisinde artık bunların da tebliğ edileceğini düşünüyoruz.